Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhazatün nisa hakkında diğer hususlar şöyledir. Sayılan şartlar sağlanması durumunda, eğer kadınlar erkeklerin önünde namaza durursa tüm erkeklerin namazı bozulur. Eğer mesela 3 kadın erkekler içinde saf tutsa, sağ ve solundaki birer erkek ile arkadaki aynı hizada bulunan her saftaki 3 erkeğin namazı bozulur. Eğer mesela bu sayı 1 ise, yani bir kadın erkeklerin arasında namaza durmuş ise, yine sağ ve solundan birer erkek ile arkadaki her saftan bir erkeğin namazı bozulur. Sağ ve soldan birer erkeğin namazının bozulmasının sebebi, kadın ile diğer erkekler arasında bir engel teşkil etmesi sebebiyledir. Bununla beraber İmam Şafii'ye göre erkeklerin namazı muhazatun nisa olsa da bozulmaz. Cemaate gitmemek için mazeret sayılan ve mübah kılan haller şöyledir. Hastalık. Teyemmümü mübah hale getirecek derecedeki hastalık, cemaate gitmemeye bir mazeret sayılmıştır. Korku. Mescide gittiğinde can ve malına zarar geleceği endişesi taşıyan kişi için mazeret sayılmıştır. Olumsuz, şiddetli hava şartları, cuma namazı içinde geçerli bir mazerettir. Abdestin sıkışık durumda olması, alışkanlık edip tamamen terk etmemek şartıyla farz-ı kifaye olan ilmi araştırma ve eğitim ile meşguliyet, bedeni arızalar, körlük ve yaşlılık gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.